Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok kolay, çok basit, herkesin kolaylıkla yapabileceği bir pasta yapacağız. Kakaolu petibör yaş pasta. Çocukların bayılıp yiyebileceği bir pasta yapacağız arkadaşlar. Malzemelerimizi sayalım. Bir adet borcama ihtiyacımız var. iki paket kakaolu petibör bisküvi, bir litre süt, üç yemek kaşığı kadar un, bir kaşık, bir yemek kaşığı kadar nişasta, bir tatlı kaşığı kadar tereyağı, isteğe bağlı, bir su bardağı toz şeker, bir paket kadar vanilin. Evet arkadaşlar, pastamızın yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, bisküvili pastamızın muhallebisini yapma aşamasına geçelim. Ocağımızın altını yaktık. bir litre sütümüzü tenceremize boşaltıyoruz. bir su bardağı toz şeker, üç yemek kaşığı kadar unumuzu ilave ediyoruz. bir yemek kaşığı nişasta, buğday ya da mısır nişastası olabilir arkadaşlar. İsteğe bağlı, fark etmez. Çırpıcımızla muhallebimizi karıştırıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, muhallebimiz kaynamaya başladı. Kaynamaya başlayan muhallebimizin içine bir tatlı kaşığı kadar tereyağı, isteğe bağlı arkadaşlar. Margarin de koyabilirsiniz. Bir paket kadar vanilin koyarak karıştırıyoruz muhallebimizi. Bu koymuş olduğum tereyağı muhallebimizi parlak olmasını sağlıyor.
Evet arkadaşlar.
Muhallebimiz hazır. Altını kapatıyoruz. Evet, şimdi pastamızın yapılışına geçelim. Pişirmiş olduğumuz muhallebimizden bir kepçe kadar pastamızı yapacağımız kabımızın içine sürüyoruz. Bisküvilerin yapışması için biraz fazla sürelim. Daha kıvamlı sevenler için bir kaşık yardımıyla gösterelim. Şimdi sıra bisküvilerimizi tepsimize dizelim.
Çok kolay, çok lezzetli bir pasta arkadaşlar. Bunu sevmeyen yoktur herhalde. Çocuklar da bayıla bayıla yiyor. Kremamızdan ilk katımıza koyuyoruz bisküvilerimizin üzerine. Kaşık yardımıyla düzleyelim. İkinci kat bisküvilerimizi diziyoruz arkadaşlar. Bisküvilerimi hiçbir şekilde süt veya şekerli suyla ıslatmaya gerek duymadım arkadaşlar. Çok kolay bir pasta. Zaten muhallebi sıcak olduğu için yumuşayacaktır. Çok pratik. Bu şekilde üçüncü kat bisküvilerimizi diziyoruz hepsini zaten.
Son katımızı da dizelim. Tenceremizdeki kalan muhallebimizi hepsini üzerine boşaltıyoruz. Pastamızın üzerine kremayı güzel bir şekilde sürüyoruz. Yaklaşık iki üç saat kadar muhallebinin sıcaklığı biraz sonra buzdolabında soğumasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bisküvili kremalı pastamız hazır, muhallebili. Şimdi birazcık muhallebimizin sıcağı geçtikten sonra iki üç saat kadar yaklaşık buzdolabında dinlendirirsek pastamız daha güzel kıvam alacak soğuk bir şekilde. İsterseniz böyle sütlü tatları akşamdan da yapıp buzdolabınızda bekletebilirsiniz. Evet arkadaşlar, pastamızın şimdi sırada üzerini süslemeye gelelim. Ben çikolata rendesi yaptım arkadaşlar. İsteğe bağlı pastanızı istediğiniz bir şekilde süsleyebilirsiniz. İsterseniz çikolata tanecikleri, isterseniz ceviz koyabilirsiniz. İsterseniz kakao de atabilirsiniz arkadaşlar.
Hindistan cevizi.
İsteğe bağlı. Evet arkadaşlar, bisküvili pastamızın son aşamasında süsledikten sonra şu şekilde sizlere sunuyorum. Şimdiden yapmak isteyenler için afiyet olsun diliyorum. Hoşça kalın.